Arkadaşlar şimdi Sazova'ya geldik çünkü burada şatoyu göreceğiz. Yemyeşil bir yer bizi karşıladı. Çocuklar da burada. Gidiyoruz bakalım oraya doğru. Şöyle güneş açtı. Biz de devam ediyoruz. Çok güzel bir yere geldik. Tren yolu çok güzel burası. Yemyeşil. O güzel yere, şatoya geldik. Çok güzel görünüyor ve etrafı yemyeşil. Masal diyarında gibi. Hulusi Harikalar diyarında gibiyim arkadaşlar. Çok güzel burası. Belediye eski başkanı Yılmaz Büyükerşen. Ve o büyük adam çocuklara düşsel dünyanın kapılarını aralamak için bu muhteşem manzaralı şatoyu inşa etmiş. Muhteşem. Evet, şimdi şatoya geldik. Utku Ataberk de burada.
Şatoyla aynı giyinmem şaka mı?
<laughs> Kombin ton sür ton olmuşsun. Gayet güzel burası. Şatoyu da yakından göstereyim. Çevresini de göstereyim. Harika bir yere geldik. Ya, çok güzel. Hey, kül kedisi, kıyamam. Cadıya bak cadıya, finalına bak cadının. Ah, çok güzel. Ay çok güzel. Wow, çok güzel yapılmış. Ay bütün masallar var. Çok güzel. Ah, tavana bakın. Çok güzel. Yerler. <laughs> Çok güzel. Harika ötesi. Tavana bakın. Aa, arkadaşlar çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar şuranın güzelliğine bakın. Şuraya bakın. Ve şatoya geldik. Şatonun içine geldik arkadaşlar. Burası çok güzel. Bayıldım. Manzarasına bakın. Muhteşem. Çok güzel arkadaşlar. Harika bir yerdeyim arkadaşlar. Şato ayaklarımın altında. Çok güzel görünüyor. Uhu. Tamam, sen bu masallar diyarında gez, video çekiyorum. O tarafa doğru git, öğrencilerine doğru. <laughs> Öğrencileri, masal öğrencileri. Merhaba arkadaşlar, bugün beş Ocak. Saatlerimiz on beş diye tahmin ediyorum. Ve bizler Sazova'ya, Eskişehir'deki şatoya geldik. Büyükşehir Belediyesi eski Başkanı Yılmaz Büyükerşen tarafından yaptırılan bu şatoyu bugün itibariyle kardeşlerim getirdi ve gezme şansı buldum. Şatonun üst tarafında yemyeşil bir alan var. Daha sonra şatoyu görüyorsunuz. Ve içeriye iki taraftan giriş kapısı var. Orayı gördükten sonra şatonun içine girip bu alana geliyorsunuz. Böyle geldik.
Burası tam bir masallar diyarı. Şu an galiba şey, Alice Harikalar Diyarı'nda. Burada da oradaki tavşan var. Devam edelim. Arada durdurabiliriz. Burada da Pinokyo'yu kendi usta elleriyle tasarlayan marangoz Geppetto var ve hemen yan tarafında da Pinokyo'yu görüyorsunuz. Klasik masallarımızdan biri. Burası da masal objeleri sergisi. Bakın cadı şapkaları. Bakar mısınız? Hayalimdeki Sen adlı elbise. Medcezir, elma, Prensesin Nilüferleri, sihirli lamba, yeniden, çilek ve uçan halısı. Çok tatlı. Oo, uçan halı çok tatlı. Şimdi burada masal şatosu atölye çalışmalarını görüyorsunuz. Çok tatlılar. Hepsi çok güzeller. Bayıldım arkadaşlar. Bu ne ya? Kemanlara bak. Çok güzel. sekiz yüz elli liraymış. Ay bunlar da çok hoş. Oo, ince çizgim. Mustafa Kemal Atatürk. Ay çok güzel. Hop döndük. Oo çok güzel. Bakın tellerden yapmışlar. Harika olmuş. İnce çizgim. Masal şatosu. Masallar. Üç boyutlu. İşte burası da Esminya Türk. Şu an içeri giremiyoruz ama şöyle uzaktan size göstereyim. Çok güzel duruyorlar. Burada fiyatları var. Şuradan şöyle görmek isterseniz. Şu an vaktimiz olmadığı için giremiyoruz ama buradan bakabilirsiniz. Burası da şatoya girişin diğer tarafı. Bakın zaten şato şuradan gözüküyor. Prensesim benim. Burada sualtı dünyası hayvanat bahçesi de var arkadaşlar ama tabii şu an bizim ona vaktimiz yok. Hem soğuk. Şurada. Prenses şato. Şimdi otobüste güzel bir sohbet sonrası Atatürk Lisesi'nin önüne geldik. Devam ediyoruz. Odun Pazarı'na doğru giriş yaptık. Kızı Sanatları Müzesi ve evlerin oradayız. Osmanlı Konağı. Devam ediyoruz. Evet, şimdi Özkırım Tatar'a geldik arkadaşlar. Evet, sevgili arkadaşlar, şimdi Odun Pazarı evlerini gezeceğiz ama öncesinde biz aç karnıyız. Hiçbir şey yemedik. Ben aramıyorum ama çocuklarım aç kalmasın. Özkırım Tatar, çiğ börek ve mantı evine geldik. Şöyle menüyü göstereyim size.
Çiğ börekle mantı var arkadaşlar. Tabii ki çiğ börek yiyeceğiz. Çocuklar da burada.
İstiyorsan yukarıya gel.
Bize nereyi gezdireceksin? E Şöyle gösterelim uzaktan. Burası da güzelmiş. Çekip hemen şöyle göstereyim. Burada da plaklar var. Adnan Şenses. Atatürk şarkıları var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çiğ böreklerimiz geldi.
Hatırlıyor musun? Direkt yukarı doldurdum. Tamam.
Tamam, tamam o zaman.
Özkarım Tatar abimiz de burada.
Nereden geldiydin?
Abi herkes farklı yerden gelmişti.
Ha, gelmişti oraydı.
Ortak nokta buraydı aynen. Bayağı kaç on beş yirmi kişi vardı.
O vardı burada da, tamam şimdi hatırladım.
Bayağı güzelmiş. O yüzden yukarıya baktım.
Zira ben seni görüştüm, konuştum.
Aynen. Çiğ Kelle, bunlar yenir elle.
Evet, şimdi bunun bir yöntemi varmış arkadaşlar. O yöntemle.
Zira her şey nasiptir, nasibin uzunca bir şekilde yetişen miktarda Muazzam bir ihtimal gökyüzüne dokunmak gibi tüm naiflerin sahip animasında sandık olmak.
Çok sıcak, çok dikkatli yiyin. Dilim yandı.
Ustam aldım sözünü. Biraz şöyle masada yedim, biraz huzur edelim.
Masal hediyelik eşyada arkadaşlar. Doğal taşları görüyorsunuz. Fincanlar. Burada üzerindeki beyaz taş olanlar Eskişehir lüle taşı.
Evet.
Burada yine hediyelik eşyaları görüyorsunuz.
Ellerine kalın gidiyorum böyle. Ben şöyle şöyle yapacağım. Sana gidelim mi?
Harika. Bunlar da var.
Pardon?
Pişman olacak arkadaş almadığına.
Bu şekilde bir sürü hediyelik aldık arkadaşlar.
Güzel. Tamam, şimdi yani.
Çocuklar, demek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkürler, çok güzeldi her şey.
<laughs>
Yeniden görüşmek üzere.
Hanımefendi, sizin demek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederim bizi tercih ettiğiniz için.
Beni çekti.
Bu çok güzelmiş bu arada.
Ama ismim Melis mi? İsmim Melis miydi? Ben niye bu kadar değerli?
Kızlar <laughs> çok güzelsiniz.
Beni niye aradı ya? Ben arayacağım şimdi.
Harika bir
Araya ara. Neredesin? Ben eve gideceğim.
dükkan arkadaşlar.
Yemek yiyorum var.
Mutlaka gelip bakmalısınız.
Nasıl?
Tramvaydan indik. Şöyle gidiyoruz. Şu an biz İsmet İnönü durağında indik.
Nerede fındık? Oğlum kötü oldu ya.
Buradan çıkış yapalım. Bu cadde de güzelmiş. Şu karşıda da Kanatlı Alışveriş Merkezi. Devam ediyoruz. Burada Burger King var.
No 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 no. What's that? Doktor, hekim. Hepsi burada yaşıyor sanırım.
Aa, onlar Doktorlar Caddesi'ymiş arkadaşlar. Bakın Doktorlar Caddesi.
Aynen.
Kim diyordu ya vergi alıyorlarmış.
Yurt dışında e, şey hangi ülkedeydi Ati?
Çok güzel.
Viyana mıydı? Viyana'da bunun gerçeği var.
Viyana'da. Wow. Bebekler, baston şekeri dün gördüğümmüş, rüyadaki değilmiş, pardon.
Oo. Kardeşim kolay gelsin.
<laughs>
Arkadaşlar şu an Barlar Sokağı görüp görebileceğim en boşlukta zamanı. En boş zamanı. Bomboş şu an. Buranın full böyle kalabalık artması lazım. Bomboş şu an. Rumors'a bak. Rumors bomboş.
Evet, şimdi biz Rumors'a geldik. Burası da benim kardeşim ve arkadaşlarım genelde tercih ediyor.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Şu an kamera bende. Çünkü bende olması lazım.
Dur ben bir yerlerde kopya
Gördüğünüz üzere burası Rumors. Şu an canlı müzik başlamadı. Mekan bu şekilde bomboş.
Normalde e, bizim en fazla tercih ettiğimiz mekanlardan birisi. Hatta en fazla tercih ettiğimiz mekan. Rumors buradan bize bir indirim verir mi bu video sonrası? Vermez galiba. Her neyse. İşte birazdan canlı müzik başlayacak bir saat falan da. Mekan boş.
Tam da tepesindeyiz ha.
Mekan boş yani.
Bütün dertler bitiri hepsi
Ben götürüyorum.
Geldik buraya arkadaşlar. Burası da Tepebaşı sahnesi arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ben çıkıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar selamlar. Laray'ına geldik. Burada öyle sallanan salıncaklarımız var. Mum eşliğinde ve şurada da Fransız konseptini tam yansıtan ayakkabı ve çanta var. Efsane. <laughs>
Ne yaptın artık?
Harika mekandan çıkıyoruz arkadaşlar. Paris diyenle. Karşısında da La Vista Cafe var. Teşekkürler. Ne demekti? Merci beaucoup. Merci. Merci beaucoup. Çıkıyoruz. İşte burası da Kolezyum arkadaşlar. Şöyle göstereyim Kolezyum.
Ulan bu ne, montun her yeri yırtık, kafayı yiyeceğim.
<laughs> Evet.
Ustam.
Terzi deyince Yakup Terzi.
Sen vurdun ha oraya. Daha bak. Allah Allah.
Aa.
Ustam senin kuşlar muhabbetler falan biraz sıkıntı galiba.
Evet.
Hangisi gümüş, hangisi bronz? Ataberk bunu seçti, biz ablamla bunu seçtik. Aa! Ataberk patlıyor ve
Aa.
O da bu şey çıktı.
ve ve bir dakika.
<laughs> Görecek.
Bir de aşağı iniyoruz.
Gecenin üçünde yaptığımızda bir bak.
Orada zili çalıp biz açacağız, tamam, videoyu çekeceğiz ondan. Zili çalıp kapıyı kapatıp zili çalıp. Ceza. Sen birazcık bekleyin.
Şu halimi çeksene yukarıdan. Yukarıdan çeksene şu halimi.
Konuşuyor şu an.
Dur dur yukarıdan şu halimi çek, şuna bak.
Açmaz.
Hoş geldiniz. Sefirlerimiz. Hoş geldiniz. Kazanan iki. Kazanan iki dondular oğlum.
Bu nasıl kazan?
Enayi ekip.
Bilemeyecek.
Arkadaşlar sabah beş ve biz tabu oynuyoruz.
Bu ne ya?
Zaman beşi tabu oynuyoruz.
De Souza.
Alex.
Oo.
Alex. Alex ne var? Teknik direktör.
Ferguson.
Arkadaşlar bugün günlerden altı Ocak. Biz dün sabah kadar tabu oynadığımız için bayağı geç yattık. Yine günü ters yaşıyoruz ama olsun, düzeleceğiz. <laughs> Onun dışında ben aslında erken kalktım ama geri yattım. Çünkü geç yatmıştım. Kalktım işte örtüyü değiştirdim. Makineyi attım. Şimdi hazırlandım. Birkaç işim var, onları halledeceğim. Sonra trene doğru gideceğiz. Artık Eskişehir'de son günüm. Eskişehir'de son gecemdi. Bakalım nasip bir daha ne zaman geliriz ama güzeldi. Çok güzel bir haftaydı. Zaten siz bu vlogu izlediğinizde bunu anlayacaksınız. Vedalaşmayı sonra yapacağım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, gara geldik. Utku Bey, görüşürüz. Kendine iyi bak. Ben gidiyorum. Hoşçakalın. Arkadaşlar saatlerimiz on yedi elli üçü gösterirken an itibariyle ben trenden indim ve Ankara'ya geldim. Ve hiçbir şey yememiştim. Bir baktım ki burada çok güzel yiyeceklerin olduğu lezzet durakları açılmış. O yüzden burayı ziyaret edelim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Dediğim gibi burada iniş yaptım ve harika bir lezzet durağıyla karşı karşıyayım. Burada içli köftenin yapılışını direkt size canlı canlı göstermek için videoya çekiyorum. Ablamız harika bir şekilde bir güzel hamuru yaptı, kıymasını da koydu. İçli köftemiz içli içli hazırlandı. Elinize sağlık hanımefendi diyoruz. Devam ediyoruz. Evet, burası Şah ve Er Gaziantep Lezzet Durağı. Antep'in zaten yemeklerinin, sofralarının vazgeçilmez olduğunu, meşhur olduğunu hepimiz biliyoruz. Şöyle size sırayla da lezzetleri göstermek istiyorum.
Tadına bak da göster şöyle.
Aa, öyle yapalım.
Ben bu tadı sevdim. Nerelisin abla?
<laughs> Aslen Sinop'ta dolma büyüme Ankara. Bakın arkadaşlar, bana dolma ikram ettiler. Teşekkür ediyorum. İlk yiyeceğim, ilk öğünüm bugün. Evet. Dolmayı çok severim. Herkesin yaptığı dolmayı beğenmem. En güzelini kesinlikle annem yapar. Bir de halam. Ama bu dolma da gayet güzeldi, lezzetliydi. Çok sevindim. Burası ne zaman açıldı, ne zamana kadar açık bilmiyorum ama Lelana'nın tadına bakalım arkadaşlar. <laughs> Aç karnına tabii mideye baharatı yükledik ama neyse. Bu tabii limon ister. Şu an limon su dediğim için bir tat eksikliği hissetsek de önemli değil.
Buyurun.
Hmm. Arkadaşlar şimdi geldim. Burada bunlardan yiyeceğim ama yanına çay nereden bulabilirim? Bakma. Evet, görüyorsunuz içli köftemiz ve dolmamız burada. Hadi bakalım Antep yemekleriyle başlıyorum. Şu an Antep yemeklerini deniyoruz arkadaşlar. Normal dolmamız ve içli köftemiz var. <laughs> Böyle yiyorum. Şöyle devamında bir sürü stand var arkadaşlar. Oralarda belki gezme imkanı buluruz sizinle. Burada da umarım valizimle zorlanmazsam gezmeyi düşünüyorum. Böyle uzun uzadıya bir gezi yapacağız. İlk öğünüm dedim. Çok şaşırdılar. Herkes açça dayanamayabiliyor. Ama ben dayanırım, sıkıntı yok. Öyle arkadaşlar, standlara devam edeceğiz. Lezzetlerimize devam edelim. Burada Hatay'ın soğuk zeytinyağları var ve biliyorsunuz Hatay'ın böyle ekmeği bandırıp yağ yediğimiz bir olayı var. Hatta bunu baharatlı da yapıyoruz. Bakın. Hmm.
Evet arkadaşlar, burada da ceviz ağacından tek parça yapılmış olan kesme tahtalarını, ahşap kaşıklıkları görüyorsunuz. Biz burada bir şapka ve Eskimo gibi hissettik.
Ama yakıştı. Pembiş pembiş açtı.
Ama çok şey.
Takacaksınız, alırken bize para verirken katlayacaksınız. Öyle mi oluyor?
Benim parmağım. Aslında bu çok hoş durdu.
Evet, bence de.
Değil mi? Şu göze bakayım. Değil mi arkadaşlar? Siz de geleceksiniz oraya. İpek yirmi koduyla <laughs> yüzde yirmi indirim. Alır. Mucize Tasarım beş iki sıfır Instagram sayfasının burada ürünlerini görüyorsunuz. Hani enerjisi insanlar zaten kendini belli ediyor. Burada da başka bir standları var. Keşke böyle şu an çalışıyor olsam, param olsam. Şimdi ben buna da bayıldım buradaki standa da. Buraya da aşık olduk. Burada muhteşem. iki Şubat'a kadar açık olduğu için buraya sonra gelip bakacağız. Şimdilik hoşça kalın. Çok güzel standınız var. Harikasınız.
Teşekkür ederiz.
İnşallah param ve zamanım olduğunda gelmek istiyorum. Şu an ne param ne zamanım var.
Bekleriz.
İkisinin olduğunda buranın ismi nedir?
Nisa sabun diye geçiyor.
Nisa Sabun arkadaşlar. Instagram'ı da herhalde Nisa Sabun'dur.
Nisa sabun olarak.
Nisa Sabun arkadaşlar, takip ediniz. Muhteşem takılara da sahipler. Takı hastası bir insan olarak ve eskiden çelik takı işi yapmış biri olarak bayıldım. Burada da herhalde bu hurdanlık mıdır nedir?
Evet. E, hava nemlendirici ve buradalıklarımız var. Sabunlarımız da yan tarafta.
Oo, tamam. Ama ben diğer zamanda inşallah gelmek isterim çünkü minibüsü kaçırmayayım.
Bekleriz efendim.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Hoşçakalın. Hoşçakalın. İyi akşamlar. Şöyle hemen arkadaşlar kısadan bir